Abi bitiremedin şu oyunu ya. <laughs> Evet, Sayna Spam. Yeah, yo, ya, ha. Evet, üstün trafik bilgilerimle şimdi bu videoları yorumlayacağım ve bütün motorcular bana tilt olacak. Los Angeles. Amerika'da güzel bir gün. Çok iyi toparlamış bu arada.
Arkadaşlar yerler don yani. Ayağım.
Kusura bakma abicim ya, fark etmedik.
Şu an motoru bile geri tekleyemiyorum ya. Buz buz.
Ananı. Ay çok sinir ya. Şimdi hissettim lan. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buzda da bir ayrı keyif. Ya onu soracaktım. Yani benim birkaç motor kullanan arkadaşım var. Adamlar kar yağdığı zaman çıkıyorlar ya. Hani kaymak için mi, düşmek için mi? Nasıl oluyor Sayno?
Yok yok, sizde bir şey var mı?
Gel Sayno, Discord'a gel, aynen, chatte uğraşma. Ben de çıktım abi son ya. İyi bok yedin. Senin videolarını da görüyorum. Açacağım senin kanalı şimdi. Seni ben bir küfürleyeyim de şöyle bir kendine gel. Gelenler gelsin bu arada. Açmışsın oğlum vlog kanalını.
Açtım abi. İşte bu hafta da şeye başlıyorum normal. Mikrofonu.
Clickbait'lere de başlamışsın.
Abi clickbait yok. Biz tokatladık dedik mi tokatlarız.
Yok F bilmem kaç, yok Ferrari, yok bilmem ne. Neyse senin kanalını yorumlayacağım ben. Nasılsa tanıdığım adamsın, içinden geçeceğim.
Ben linci yiyeceğim belli.
Bu işler böyle. Devam edelim. Şimdi normal, düzgün kullanan, sürekli kurallara uyan bir motorcuymuşsun gibi yorumlayabilirsin.
Ben uyuyorum ki abi. Kural ilanı yok ya.
Kusura bakma, özür dilerim ya.
Yok, sıkıntı yok. Yani siz de
Ülkem bozuk.
Yok.
iyiyseniz ben de iyi.
Bir şeyin var mı?
Valla tam anlamadım da sert geldi gibi aslında ama.
Aynen. Yok ya, şey geldi. Ben de sende bir şey varsa.
Hiçbir şey olmamış lan motora.
Yok. Kusura bakma, tekrar özür dilerim vallahi.
Yok yok ya, olur böyle şeyler, sıkıntı yok da.
Müthiş bir kibarlık. İşte böyle olmalıyız.
İlginç yani, ben bir şeyler kırılmıştır diye düşündüm.
Aynen. Yok, muhtemelen şu şeye geldi, yumuşak kısma geldi. Şu ucu şuraya geldi muhtemelen.
Hı hı.
Yani şuraya gelmiş. Ama buraya da gelmemiş bile, anlamadım.
Abi çizilmemiş bile ama bir garip ya.
Evet, garip yani.
Aa yapıştırdı arkadan hani.
O bayağı yapış çekti lan herif. Abi 16 ay önce çekiliş var diye abone olmuştum, hala devam ediyor. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Ben de çözemedim bir. Şuradan da bakayım.
Önde hasar varmış değil mi Sayın aslında?
Şey düşmüş, far düşmüş yere.
Ha, danananananana. Öyle miydi? Ha, bir efekt vardı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Sıkıntı yok gibi.
Ne yapıyorsun lan Mert?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, nasıl oldun?
İyi abi, Allah şükür ya.
İyi maşallah.
<laughs>
Tamamız herhalde ya.
Senin araba çıktı mı lan Mert?
Çıktı çıktı Allah'a şükür.
Aa, iyi, iyi, aman dikkat et bundan sonra. Öyle kızlara hava atacağım diye yanlamayın oğlum.
Evet abi, kızlar bitirdi bizi ya. <laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Tamamdır.
Tekrar kusura bakma.
Tamamdır. Hiç sorun değil. İyi günler. Görüşmek üzere.
Oğlum müthiş bir ilişkiydi ya. Bu Raptor mı?
Yok şey abi bu Super Light.
Götünden uydurma Koray, sen ne anlarsın amına koyayım ya.
Ha ne biliyorsun amına koyayım.
Anlamıyoruz be.
Bir tane ezberlemişsin GTA'daki tüm motorları hava yapıyorsun amına koyayım.
<laughs>
Kalbim kırılıyor ya.
<laughs> Olay. Önümdeki aracın ani fren yapmasıyla ben de böyle bir açıklama varsa suçlu motorcudur ha bakamam.
Görmüyor musun? Önümde fren yaptı, görmüyor musun diyorum.
Ha öncesini anlatıyor. O kavga çıkar burada.
Koray senden de böyle şeyler lazım işte oğlum.
Deme işte deme.
Onlara
Kavga çıkaracaksın.
Oğlum onlara mı başlayacaksın?
başlayacağım işte. Ha yok, böyle olaya girme. Böyle olaya girmem abi.
Girecek abi, bu videoları çekiyorsan bu
Yok.
Kardeşim bu videolar öyle izleniyor.
olaylara gireceksin.
Sen bu kanalda bizim chatle birlikte o videoları yorumlamamızı istiyorsan kavga arayacaksın.
Yok olmaz. Yok abi.
Aynen öyle kardeşim.
Murat abi falan zıralı.
Aralardan geçeceksin, makas atacaksın.
Atıyor onları yapıyor.
Ondan sonra ayna kıracaksın. Bunları yapacaksın. Yoksa kapat kardeşim kanalını.
Allah öyle F bilmem kaç. Ya geç oğlum onu. O bizim dayı vardı ya bir tane tekmeyle giren. Lan amına koyduğumunun öyle yapacaksın.
Amına kodumun geyiği diyeni diyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Ben şey alfalığı bekliyorum. Aynayı kırıp motordan inen. <laughs> Bunlar hemen tüyüyor amına koyayım.
Koray yapacak abim, Koray hepsini yapacak.
Orayı
Hepsini yapacağım abi.
Ve kendimi o kadar inandırmışım ki polisin sola döneceğine. Direkt hızlıca döneyim diye buradan sağa doğru yatırdım motoru ama çok yatırdım. Gereğinden fazla yatırdım. Arka teker kaydı ve düştüm. Böyle bir olay yaşandı. Aslında çok minik bir kazaydı. Yani minnacık bir şekilde motor yere düştü sadece. Bana da hiçbir şey olmadı. Motora da hiçbir şey olmadı. Şimdi diğer görüntüleri koyayım.
güzel motormuş ya.
İyi seyirler.
Yardımcı olalım abi.
Oğlum.
Kazanı yok mu?
İyiyim.
Yok, o polisten kaçıyor ya abi.
Sağ olun abi.
<laughs> Polisten mi kaçıyormuş? <laughs> Ben de sandım ki.
Bu o küçük arkadaş var ya 16-17 yaşında olan.
Ha bu o mu? Sürekli kaçan. Yapma.
Paso kaçan. O ya.
Koçum. Koçum. Koçum yapma koçum.
Arka lastik kötü abi ya. Kaydı.
Tukan abi motorcu videolarını istersen trafik polisi olarak ben de fikrimi belirtmek isterim. Cüneyt trafik polisi misin? Ya bizim bir ceza vardı da.
Ama
Onu bir uzatsak 15 gün daha. Sana o zaman bir şey soracağım. Bu şey doğru mu? Sisteme plakanı girdim. Hani geri dönüşü yok, yoksa affederdim. Bu gerçek mi? Yoksa böyle söyleyelim de hani artık kurtuluş olmadığını anlasın mı? Ben de polisim abi. Doğru abi, girdiği an dönmüyor. Bak cezayı girmesinden bahsetmiyorum. Bir sistem var ha, GBT bir şeyine bakıyor ya senin o plakandan. Evet bütün chat polis oldu. Şimdi. <laughs>
Bunlar açıklar abi.
Ben de polisim abi. O zaman trafik polisi varsa şu arkadaşın plakası neydi?
Onu bir paketleyelim ya. 16 yaşında <laughs> motor sürüyor.
<laughs> Ulan dur çocuğun başını yakmayalım bizden çıkması şeyi.
Bakalım bu trafiğe yine bir kaza mı sebebiyet veriyor?
Kulaklığım mı bozuldu?
Alo?
alo.
Ha yok yok, videoda ses yok.
Yavaş yavaş. Ha?
Aa bu çok fenaydı ya.
Bu da çok kötü ya. <laughs>
Ha? Ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Evet, bir kaza. Abi sana vurmuş zaten.
Buna koyayım ses yok ki. Müzik var demek burada normalde. <laughs> Bir tek bip çıktı.
Diyorlardı ya.
Sen duymuyor musun? Sağ kulaktan abi yavaş
Abi altında
Bir tek
amına koyayım dedi.
Tofaş var.
Ya
sağ kulaktan duyuyoruz
Önde her
sallamayın lan.
abi şu an.
yer kırmızı stop lambası yanıyor.
Dedi.
Nasıl?
Aa ben de stereoda.
Abi senin kulaklık bozulmuş. Yok abi senin kulaklık bozulmuş.
Ya
Yenisini al. <laughs>
stereoda 7 artıda değil.
Yani neyin gazına basa basa geliyorsun?
Mono'da pardon.
Daha lafı bitirir bitirmez kazaya da şahit olduk.
Size ses geliyor mu şu an?
Evet geliyor.
Evet konuşuyor.
Artık şom ağzı mıyız neyiz çözemedim.
Ben, anlatsın nasıl neler diyorlar.
Dur bir dakika söyleyeceğim.
Ha şimdi geldi ses.
Ha şimdi geldi, evet düzeldi.
Dayı ne yapıyorsun öyle dayı?
Oğlum dayı belki fenalaşmıştır ya.
Aa, Devour'da ben... Aa, ben o zaman Devour'da hep öyle kullanıyorum. Adamın nerede ama sanki sağdan soldan geliyor ya.
Abi az önce sağdaki sesi duyamadım bak.
Duyamadım.
Sıkıntı.
O yüzden kazanamıyoruz ya.
İnşallah problem kulağında değildir.
Yok lan.
<chuckles>
İyi mi?
Kendi kendine bozuluyor kulaklık ya. Değişiyor ayarları. Ne oldu lan?
Aha bir şey düştü. O ne lan? Ha, poşetmiş. Yok lan. Çanta. Eyvah bana geliyor.
<laughs>
Oğlum. Kapat müziği.
O mavi ışık ne? Neon mu?
Bu pavyon gibi bu motoru ya.
Sıkıntı yok değil mi?
Evet, çok güzel duruyor bu arada.
Tamam, geçmiş olsun. Yok yok, sıkıntı yok. Ben senin için döndüm geldim. Eyvallah sen de. Geçmiş olsun. Olur böyle vakalar. Müziğe devam.
Motorcu dayanışması kardeş.
Ulan benzin sırasına bak be. Maşallah. Vazgeçtim vazgeçtim, almayacağım.
Bu arada harbi benzin harbi ne olmuş ya?
Vazgeçtim. <laughs> Kuyruğa bak.
Epik yani.
Yolu kapatmışlar resmen be.
Ha, Sayna gibi kullanıyor bak.
Ama abi motor almanın olayı hızlı gitmek değil mi yani bir
İzledin değil mi abi Koray'ın o videosunu?
Sadece
yere?
Aa, aynen.
telefonda açtım, açacağım şimdi, bütün chatte yorumlarız.
Çakal ya, bildiğin çakal ya.
Ulan polisin yanından mı geçti öyle ya? Ne yapıyor oğlum bu?
O kaçıyor şu an. Kırmızı var ya.
Oh siktir, çarptı sandım. Abo.
Şu kırmızı araba durması çarpıyordu bu arada. Helal olsun. İyi sezdi.
Aa, teyze ne kadar yakındı gördünüz değil mi?
O ne lan? Abi arabayla giderken 200'de titriyorsun ya. Motor da. <chuckles>
Eyvah.
<laughs>
Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya. Biri beni silksin lütfen.
Kesin yedik. Yazdılar bize. Yapacak bir şey yok artık. Abi vallahi fark etmedim. Yani kafam dalmış abi. Ağzına tüküreyim, kesin ceza yedik.
Bu videoda hiç bok yokmuş ya.
Bak bak müziğe ayak uyduruyor. <laughs> İyi tutuyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Lan kaç, önüme geliyor bak bak. Kaçın kızlar, kaçırın kızlar. <laughs>
Evet, bir Walking Dead temalı bitirişle. Şimdi arkadaşlar, Sayna denen arkadaş kendine böyle bir kanal açtı.
Utanmaz trafik canavarı.
Aynen bakın görmüş olduğunuz gibi Sayna Vlog.
Yine trafik canavarı oldum ben şimdi ya.